Beytüşşebap ilçesinde bulunan Habur Çayı buz gibi. Hava sıcaklığı eksi 21 dereceyi buldu. Balıkçılar serpmelerle balık avına çıkıyor. Kilosunu 25 liradan satarak geçimini sağlayan yöre halkı soğuk havalara aldırış etmeden giydikleri tulumlarla 2 metreyi bulan derinliklerde alabalık avlamaya çalışıyor.
Yoğun bir kar yağışı var. Kar yağışı olmasına rağmen Habur Çayı'nda balık avlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla doğru. Soğuk bir hava var. Çok kar yağmış. Ama arada bir geliyoruz, böyle balık tutuyoruz. Ara sıra bazen bazen oluyor, bazen olmuyor.
Tutuyor musunuz peki?
Balık çok azalmış.
Balık avlayarak geçimini sağlayan Mehmet Gükçe sabahın ilk ışıklarıyla beraber Günyüzü ve Başaran köyleri arasındaki mevkide balık avlıyor. Gükçe'nin bazen ağına balık takılıyor, bazen de eli boş evine dönüyor.